Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Teknoloji Tasarım dersinin Mühendislik Tasarımı ünitesi için hidrolik kaldıraç tasarlayacağız. Bu çalışmayı Fen Bilimleri dersindeki projeler için de kullanabilirsiniz. Bu proje için gerekli malzemeler 14 adet dil çubuğu, 2 adet şırınga ve serum hortumu, birkaç adet ataç, karton ve silikon tabanca gerekli. Hazırsanız başlayalım. 12 adet dil çubuklarını şekilde görüldüğü gibi eşit olacak mesafede işaretliyoruz. Cetvel yardımı ile yapabilirsiniz bunu. Sonra onların ortasını işaretlediğimiz yerlerden delik açıyoruz. Sonra bir atacı alıp ucunu kıvırıyoruz. Burada amaç sadece dil çubuklarını birbirine sabitlemek. Herhangi bir yöntemi yok. İstediğiniz şekilde ucunu kıvırabilirsiniz. Tüm işlemleri diğer dil çubuklarına da yapıyoruz. Ardından videoda görüldüğü gibi birbirlerine sabitliyoruz. Her bir kolda 6 tane olacak. 6 dil çubuğu. Videoda görüldüğü gibi. Diğer işlemi de yapıyoruz. Bakın buradaki amaç sadece sabitlemek. Ataçları uygun bir şekilde. Ben karga burnu kullandım. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Diğer tarafı da yaptıktan sonra çöp şişleri kesiyorum. 4 eşit boyutta olacak şekilde çöp şişleri kesiyorum. Malzemeler kısmında çöp şişleri belirtmeyi unutmuşum arkadaşlar. Çöp şişler de kullanılacak. Çöp şişleri dil çubuğun üzerindeki deliklerden geçirip silikonla iyice sabitliyorum. Burada geçmediği zaman delikten orayı, deliği iyice genişletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Deliği genişletin. Bir vida yardımıyla genişletebilirsiniz. Ben havya kullandım. İyice sabitliyoruz arkadaşlar. Ardından silikonla yapıştırıyoruz. Mekanizmamız hazır. Kartonun üzerine diğer kalan iki tane dil çubuğunu eşit uzunlukta olacak şekilde kesiyoruz. Makasla kullanabilirsiniz. Sonra bir tanesini alıp köşe kısmına, kartonun köşe kısmına yapıştırıyoruz. Burada karton yerine mukavva da kullanabilirsiniz. Ardından mekanizmamızın alt çöp şiş kısmını oraya sabitliyoruz. Diğer dil çubuğunu da mekanizmanın hemen karşı tarafına videoda görüldüğü gibi silikonla sabitliyoruz. Bir küçük bir kağıt parçasını alıp Videoda görüldüğü gibi sabitliyorsunuz. Bir şişenin içine su koyup sulu boyayla renklendiriyoruz. Ardından şırıngayla çekiyoruz. Serum hortumunu şırınganın ucuna sokuyoruz ve yeteri kadar uzunlukta, çok uzun olmasına gerek yok, kesiyoruz. Diğer şırınganın ucunu da ekliyoruz ve silikonla sabitliyoruz. Burada su çıkışı olmaması lazım. Ardından mekanizmamızın üstü için yine küçük bir karton kesiyoruz. Yalnız kartonu sadece bir ucuna yapıştırıyoruz. Videodaki detaylara dikkat edin. İki ucundan yapıştırmıyoruz. Hızlı olursa video ayarlar kısmından yavaşlatarak izlemenizi öneriyorum. Ardından videoda görüldüğü gibi mekanizmaya şırıngaları yapıştırıyoruz. Her ikisini de yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şırıngayı bastırdığım zaman mekanizmanın hareket ettiğini görüyorsunuz. Son derece basit ve eğlenceli bir etkinlik. Umarım sizler de denersiniz. Görüşmek üzere.